Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Eyüphan ve bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu yapacağız. Önceki videomda da kutu açılımı videosu yapmıştım ve Byron çıkarmıştım. Ondan sonra Byron'a biraz güç puanı verip 4 seviye yapmıştık. Şimdi şöyle önce bir ücretsiz kutu var tekliflerde, evet, günlük fırsatlarda. Bakalım bundan bir şey çıkar mı? Çıkmaz tabii ki de ya. Abi çıksa zaten şaşarım ya. Bu savaş kutusunu da açalım. Bari bundan çıksın. Oğlum şu savaş kutusundan abime bir defasında Spike çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden onlara da biraz değer veriyorum. Fakat bana bir şey çıkmıyor. Evet, mega kutudayım Allah'ım. Hadi be 6. Evet, 6 yazdı da aksesuar. Hangi aksesuar ve Surge. Oğlum Surge geldi. İkinci kromatiğim Surge geldi. Yes be, en sevdiğim kromatik karakter Surge. Ne Bayraf'ı seviyorum ama Surge en sevdiğim. Abi. Oha, bir saniye, bir saniye. Tamam bak. Surge'ü çıkardım da arkadaşlar bir 5-6 gün sonra efsane bir kutu açılım videosu daha yapacağım. Şimdiden söyleyeyim. İki tane büyük kutu falan. Oy tamam ya, çok güzel kutular var bu aralar. Neyse. Abi geç onu bunu. Surge çıktı lan. Surge. Hemen şuradan Lou yapalım biz. Hemen bir dostluk maçı oluşturacağım ya. İnanmıyorum ya. Lan hadi ha. Oğlum yes be. Hemen şöyle birkaç bot kapatalım. Tamam yeter. Yes be, Surge çıktı ya. 10.000 kupadayım ve Surge'um var. Çok güzel. Oğlum şunun aksesuarı da çıksa bana başka bir şey istemiyorum ha. Gel lan buraya. Abi vuramıyorum ki. Bu ne? Heh tamam. Şunu yükselt. Gel lan. Tamam lan, öldürmeyeceğim seni. Ulti kasacağım. Gel. Yine bir ulti. Gel lan, yine ulti kasacağım. Gel. Abi çok güzel ya. Gel lan, öldürmeyeceğim bot. Bot kaçsın, ona da bakmadım. Bot 2. Ama şöyle şimdi gel lan, öldüreceğim. Şöyle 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 bir daha vurayım da öl. Lan ölsene oğlum, gitme.
Tamam, güzel. Işından. Boşu boşuna ulan. Öldüreyim mi? Dur ya, gidip onu ultiyle mi öldürsem? Neyse, ultiyi bas. Bak ya. Bak ya. Oğlum lan, adamla dalga geçiyorduk, vurdu ya. Uf, çok mutluyum ya. Abi önceki videoda Byron. Bu videoda Surge. Ya ne oluyor yani, anlamadım ki. Lan durun lan, durun ya. Bu arada kulüp kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizce kurayım mı? Güzel olur mu? Katılır mısınız? Yorumlara yazın. Ve şimdi biraz abonemizin fazla olması lazım. Abi o değil de ya benim aksesuar çıkacak o kadar fazla. Hayır, bir saniye. Ha tamam. Ya abi telefonla oynuyor ya. Neyse arkadaşlar. Surge'ümüz oldu. Bu videoyu da bu kadar yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Surge'ü çıkardık. Güzel oldu. Bu videoyu beğenen kişi inşallah istediği karakterde çıkar, onu da söyleyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay.